Evet, tekrardan hoş geldiniz. <clears throat> NieRAutomata kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Eğlence Parkı'nın orada benzin, yakıt, filtresi falan almıştık. Onu iletecektik. Artık Anemone liderin mi adıydı? Ben hatırlamıyorum ya tam olarak ne olduğunu. Belki liderin adı falandır işte. Şimdi gidip tekrardan onu hatırlarız unuttuğumuz bir şey varsa. Kaldığımız yerden devam. En son direniş kampındaydık. Let's go. Şöyle ufak bir ayar yapalım. Tamam. Evet, kaldığımız yerden. Yüksek ihtimalle liderin adıydı. Bakayım. Ha, liderin adı Anemone'ymiş. Hiç sorgulamadı. Vay, zaten çoktan o köydeki robotlarla iletişimdeymiş ve şey yapıyorlarmış yani. İşte onlardan yakıt filtresi falan alıyormuş. İşte onlarla malzeme değişimi yapıyorlarmış. İşte e, direniş kampındakiler de onlara benzin ve diğer materyalleri sağlıyorlarmış. Buna bir çeşit birlik diyebilirsiniz diyor. Diyor ki bu yüksek e, viskoziteli benzin diyor Pascal'a geri götürün diyor. Tamam, bizim için bir oda ayarlamış. İstediğiniz zaman kullanın diyor. Şimdi direkt Pascal'a gidelim ya. Hemen.
いかがでしょうか。
な、勝手に通信してきた。
私たちが平和を愛していることをご理解いただけましたか。
口だけならいくらでも言える。機械には心がないんだから。
そうかもしれません。でも、これからもよければこの村に来てください。
Robot dedi ki işte artık bana güveniyor musunuz? Barışçıl olduğuma falan filan dedi. Bizim Nine dedi ki senin kalbin yok dedi. Yok dedi. Orada dedi ki aslında doğru söylüyorsun dedi. Ama istediğiniz zaman köyümüzü ziyaret edebilirsiniz dedi. Şu Animal Bait'i bir deneyelim. Hiç denememiştik daha önce. Bakalım durduk yere saldırıyorlar mı? Kaçıyorlar. Şimdi şöyle yapalım. Items. All items. Animal bait. Give to an animal in order to ride them. Use.
Tamam, ben bunu yerden alabilecek miyim? Yoksa herhangi bir hayvan gelecek mi buna? Umarım yakın zamanda gelir çünkü beklemek istemiyorum. Burada robotlar var. Bu mesafeden kullanalım. Nice. Nice. Çok iyi, çok iyi. Oo. Buradan geçer umarım. Bayağı geçmezse üzücü olur. Hadi geç geç geç. Hayır. Bu taraftayken kullansak daha iyi olabilirmiş. Neyse. Bu arada şu an fark ettim de oyun gitti. Tamam, geri geldi. Şu an fark ettim de bu robo makinelerin köyü bayağı yakınmış bize. Baksana dibindeymişiz yani. Bu arada shop varmış. Bir bakalım. Belki güzel bir şey buluruz. Ne? Display sound on scrap. Alalım bir tane. Şimdi bir de şuna bakacağım. Şimdi ben bendeki bir itemlere bakayım. Tamam, bir saniye. O düşündüğümüz gibi miymiş ona bakmak istiyorum. Mesela şimdi H P Gauge falan bunlar ikide ya. Şimdi satın alacağım. üçe üçe çıkacak, bu şekilde mi geliştirme yapıyoruz? Onu bir öğrenelim.
yüz kırk, iki yüz on. Oo, bak. Şu iyiymiş bak. Şimdi bak bunun mesela şey hızı çok iyi, tamam mı? Ağırlığı bir, L T dediği de light'tır yüksek ihtimal, hız falandır. Mesela bu üç, bu iki. En, en yavaşı balta, en hızlısı bu. Sonra da mızrak işte. Ama bunun hasarı bayağı iyi. Bunu bir düşüneyim. Bunu da yüksel... Oo, bu arada bizim Beast Lord'un hasarı da bayağı yüksekmiş ve yükseltirsek beş yüz yetmiş altı altı yüz otuza çıkıyor. Ve Basic'i de üç yüz yirmi, üç yüz elli falan. Bunun Basic'inden daha iyi. O zaman satın almayalım. Zaten ucuz. Aa, fuck. Bunu yükseltelim. Bunun hasarı da bayağı yükseltiyormuş. Tamam, şimdi bunu yükseltmek için tutamıyorum. Servo cable. Tamam. Şunu yükseltsek bayağı iyi olurmuş ama. Neyse bu yükseldi. Bunun hasarı da güzel oldu şimdi. Diyor ki ben diyor silah yapmadı diyor. Ormandaki efsanevi kılıç döven işte adını unuttum şu an. Ondan öğrendim diyor. Tamam da sadece weapon mu satıyorsun abi? Yandaki mi satıyormuş o zaman diğer şeyleri? Bu satıyor galiba. Tamam. Mesela şundan alalım abi. Paramız var. Al gitsin. Şimdi ne olacak bakmak istiyorum. Ben bunu hala çözemedim ya. Bunu çözemedim yani. Dur bakayım şöyle yapayım.
Bilmiyorum. Burada da hemen bir save. Neyse çözeriz onu ya. Belki ileride henüz anlamadığım bir info falan alırım veya şu anda görmediğim bir şey görürüm. Veya bazı şeylerden mantıklı gelmeye başlar. <laughs> Robot dedi ki işte koman işte direniş kampındaki işte lider dedi çok nezaketli. Keşke bütün robot ve insanlar bu şekilde barış halinde yaşayabilse dedi. Bizim Nines de diyor ki öyle bir şey asla olmayacak diyor.
対話することでしか相互理解は得られない。私は。
そう。何の音だろう。
バンカーより緊急連絡。ツービーさん、廃墟都市地帯に敵大型兵器の出現を確認しました。
Wow.
他にも機械生命体反応が多数あります。全ヨルハ部隊は迎撃に急行してください。
大型兵器ツービー、やっぱりこいつらは僕らを罠にかけようとして。
私たちもその情報を知りませんでした。信じていただけないかもしれませんが、可能であれば信じてほしいです。
どっちでもいい。倒しに行く。
Şehir yıkıntılarına git diyor. Arkadaşlar devasa klas, devasa sınıf bir robot ortaya çıktı. <coughs> Bu konuyla acilen ilgilenmemiz lazım ve buradan geçiş yok. Fuck. <coughs> Devasa bir boss fight geliyor. He?
Ne oluyor? Oy oy. Ne oluyor?
ツービー、司令部から飛行ユニットの配備の連絡がありました。座標をポイントしたので向かいましょう。
Tamam.
わかった。
Bizim için diyor hava birimleri gönderdiler diyor. Ne oluyor abi? Nereye ateş ediyorlar lan? Arkaya da bakılmıyor biliyor musun? Wow, binaların arkasında. Oğlum adam buraya saldırı gönderiyor. Nerede olduğunu gördüm ama.
飛行ユニットはこの先のビル屋上に配備されてますね。危険ですが、あの大型兵器の足元を通らないとたどり着けそうにありません。
Lan.
気をつけていきましょう。
Tam bacaklarının arasından geçmeliymişiz. Önümüzdeki binanın tepesinde bizim için uçuş birimleri varmış. <coughs> Geldik. Wow.
くそ。
Kısa.
ツービー、配線が集中している。ハブの情報を表示します。
Ne oluyor lan?
Bu ne oğlum, ölecek mi yoksa? Bir bozukluk var galiba.
今のうちに飛行ユニットの場所まで移動しましょう。
Hmm. Tamam. Görevimiz hala değişmemiş.
上空は敵の対空兵器で危険です。低空飛行で接近してください。
了解。
Yüksek irtifada şey yapın diyor, kapışın diyor. Hadi let's go. Ha bu düşmüş, diğerine mi gidiyoruz? Bak şu şeyi sevmiyorum. Bilgisayarda oynayan birisi için, tamam mı? Bu şey çok saçma. Sağ sol yapma mekanizması. Mesela bunu nasıl dodge'layacak bu? Yani sağ var sol var, anladın mı? Çapraz mapraz yok bilgisayarda oynayan birisi için yani. Zor en azından varsa da yani ya. Nines. Çık şu lazerin işte. Tekme mi atacak lan? Yok tamam, yumruk saldırdı. Nine.
Bir tık çabuk düştüler. Daha büyük bir tehlike bizi bekliyor bence.
敵 大型 兵器、全機機能停止を確認。
敵兵器が再充電してます。
Yeniden şarj ediyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? What the fuck?
敵兵器の振動、さら に増加中。
Devasa devasa bir kılıç mı geliyor? Ne geliyor?
戦闘地域の地下空間が共鳴しています。
What? <laughs> Ne oluyor? O yer altına gitmişler.
これは。
Ne oluyor?
まさか。
Ne oluyor? Ne oluyor?
数百年も姿を現さなかったエイリアンが地下にいるだと。
Diyor ki yüzyıllardır kendilerini hiç göstermeyen uzaylılar diyor. Yer altında mı saklanıyorlardı diyor. Yorha for the glory of mankind. Sheesh. <laughs> İlginç. Bu sefer devasa sınıftakilerle çok şey yapmadık.
司令部より 全ヨルハ部隊へ。
This is your commander.
数百年もの間発見されなかったエイリアンたちの反応を確認した。知っていると思うが、エイリアンは機械生命体たちの司令塔だ。エイリアンを殲滅すれば長きにわたるこの戦争も終結する。現在技術部の方で電波発信源の解析を進めているが、情報が不足している。地上にいるヨルハ部隊は本案件に対する情報収集を最優先しろ。この好機を逃してはならない。人類に栄光あれ。
司令部の情報をもとに信号発信源を予測。マップにマークしました。でもこれ地下の深めの場所みたいですけど。
行ってみればわかるよ。多分。
ツービーって大雑把なところがあるんですね。
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Şimdi yeni bir sequel'e gireceğimiz için, yeni bir hikaye tarzında, yani şimdi artık farklı bir alana girip farklı bir hikaye gireceğimiz için burada kaydı bitirelim. Şimdi az önceki şeylerde ne dediler onu şey yapalım. İşte kumandan dedi ki işte Yorha birimleri işte yüzyıllardır işte gözükmeyen işte uzaylılar yer altındaymış. Hani gidin kontrol edin, daha çok bilgi lazım tarzında seferberlik şey yaptı işte, işte oraya gidin dedi yani. Ee, başka ne söyleyebiliriz? İşte Nine S ile two B aslında ufak bir tatlı bir konuşmaya geçti. İşte şey falan dedi. Pek plan yapmazsın değil mi dedi. İşte bizim two B şey falan dedi işte. Gidince göreceğiz artık falan. Eğer yeterince şanslıysak falan böyle bir karamsar konuştu falan işte. Böyle. Şimdi artık uzaylılar yer altındaymış falan.
Investigate the flood area for alien falan filan. Tamam. Uzaylıların olduğu yer altını inceleyeceğiz. Buna sonradan devam edelim. Şöyle bir görselle de bu videoyu burada kapatalım. Kısa bir bölüm oldu. Artık önümüze gelecek yeni gerçeklerle neler keşfedeceğiz hep beraber görmek üzere diyelim. Şuradan da kaydı durduralım. Bay bay.